Selamlar canlarım, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar nasıl bedava bir şekilde brawl pass alabileceksiniz bundan bahsedeceğim. Yine arkadaşlar videomun ilerleyen durumlarına doğru, yani ilerleyen bölümlerine doğru bundan bahsedeceğim. Çünkü oyuna gireceğim. Lakin oyuna girmeden önce de şunu demek istiyorum. Arkadaşlar siz sevdiniz, biz de ödül dağıtmaya devam ediyoruz. Videolarımı izlemeye, sonuna kadar izlemeye dikkat edin, like atın lütfen. Bu videomu şu anda izleyip gören, takip eden bütün takipçilerim için sesleniyorum, söylüyorum. Videomda arkadaşlar bedava brawl pass nasıl alabileceksiniz bundan bahsedeceğim. Ama şöyle bir şey de yapacağım. Hani bunu yapamayan takipçilerim için diyeyim. İki takipçime arkadaşlar bu videoda iki takipçime brawl pass alacağım. Brawl pass hediye edeceğim. Katılıyorum falan yazın demeyeceğim arkadaşlar. Yoruma şurada arkadaş ekliyorsunuz ya. Arkadaş eklerken bir tane örnek kod var değil mi? Sizde hangi kodsa, sizin oyuncu kodunuz neyse onu arkadaşlar yorum olarak atıyorsunuz. Ben de o oyuncu kodlarından direkt kalp attım. Bak kalp atıyorum ya, sizin yorumlarınızı okuduğum herkesin yorumunu okuduğum herkese kalp atıyorum arkadaşlar. Yorumunu beğeniyorum. Yorumuna kalp attığım arkadaşlardan iki kişiyi arkadaş ekleyeceğim oyunda ve de onlara brawl pass hediye edeceğim arkadaşlar. Videoma isterseniz başlayalım. Siz de brawl pass kazanmak için arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz ve videoyu herhangi bir sosyal medya platformunda paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Siz de yaparak katılabilirsiniz. İsterseniz ufaktan bir savaşçı seçelim. Böyle bir iki el oynayacağım arkadaşlar. Oyun oynayacağım. Biraz ısınacağım. Ondan sonra size nasıl bedava bir şekilde brawl pass alabileceksiniz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar ki niye almayasınız? Yani herkes alıyor, Ahmet alıyor, Mehmet alıyor bedava bir şekilde. Sen niye almayasın ki? Yani mantık olarak düşündüğümüz zaman bizim takipçilerimiz de alsın diyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle içerikler çekiyorum. Evet, şuradan rastgele bir savaşçı seçeceğim arkadaşlar. Şunu da demek istiyorum arkadaşlar. Hani videoyu yorum atarken oyuncu kimliğinizi atın. Tamam, onu bir kenara bıraktık. Bir de şunu atın arkadaşlar. Benim işimi kolaylaştırmak için hem de sizin ne istediğinizi öğrenmek için arkadaşlar. Bana şunu yapın. Kare hashtag atın. Hani şu oyuncu kimliğinizin başına atıyorsunuz ya. Kare hashtag atın şöyle arkadaşlar. Arif Bro bunu yap yazın. Yani ne yapmamı istiyorsanız, hangi challenge'ı yapmamı istiyorsanız farklı şeyler yazın bana. Ben de onlardan yapayım arkadaşlar. Sizin fikirleriniz benim için gerçekten önemli. Sağlam challenge'lar yapalım istiyorum. Farklı fikirli olan Arif Bro bunu yap. O hashtag atsın, Arif Bro bunu yap yazsın arkadaşlar. Şöyle oyundan Leon'u alacağım. Leon'la bir tur atalım. Tek hesaplaşma atalım bro. Okuttum bro. Hadi bakayım başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar önceki attığım videoda herkes hileli mi oynuyorsun falan filan gibisine şeyler yazmış. Arkadaşlar Türk sunucusunda oynuyorum. Türk serverında oynuyorum ama önceki atmış olduğum videoda arkadaşlar hesabımın zaten ismi farklıydı, görmüşsünüzdür. Onu fake Brawl Stars'a girdim. Yani null bar diye bir şey var. Fake Brawl Stars'a girdim. Ha, hile değil arkadaşlar. Onda hile falan yapamıyorsunuz. Hile değil. Ama fake. Ona şey gelmişti. Siz diyeyim. Bu yeni karakterin gelmişti. Neydi ismi? Nani'ydi herhalde. Yeni karakter gelmişti. Ben de dedim deneyeyim bakayım. Yetenekleri falan ne bu savaşçının dedim. Öylesine girdim. Yani hile falan değil o. Tamam mı arkadaşlar? Hile yapamıyorsanız yani isteseniz de <laughs> hilelik bir şey yok. Ama fake olduğu için hile gibi yazmış, algılanmış olabilir ama hile değil arkadaşlar. Yani kesinlikle hesabınıza elmas falan gelmiyor. Hani gerçek hesabınıza gelmiyor. Zaten Supercell'e bağlanamıyorsunuz. Öyle fake bir şey. Takılmayın ona. Hatta ona da bir video çekeriz isterseniz. Problem yok. Şöyle şuna bir atayım. Çekil. Ha, arada patlattılar şeyleri herhalde. Güzel kaçtı ama 8 bit var. Tehlike o ya. Salalım onu. Bu arada 3 kişi kaldık oyunda. Oyunda sağa sola dolana dolana kazanıyoruz arkadaşlar. Oyun kazanma taktiğini gösteriyorum size şu anda. <laughs> Vallahi oyun kazanırsınız böyle bol bol. Bu arada 8 bitlen şey çatışsın. Beni unutun. Ben gizlenmek istiyorum. Beni unutun. 8 bit bana bileniyor. Ama bilmiyor, karşısında Arif Bro var. Bak bak, çok hasar verdi bana. Git yukarıdakine dal oğlum ya. Git ya. Niye bana gelirsin ki ya? Bak adam şimdi gidip ölecek onu arkadaşlar. İyi izleyin bakın. Bak Colt robotla boğuşuyor orada. Gidecek şimdi. Colt'a deneyecek. Colt bunu içinden geçecek. Aa, 8 bit alacak gibi maç lan. Yok artık daha neler. Bak bak bak, robot ölecek mal. Ya tevekkal ya, ben biliyorum abi ya. Vallahi biliyorum ben. Beni boşu boşuna vurdu orada. Her neyse. Frank Piper, Rico. Rico aslında full ya. Rico alalım. Bir dakika, Rico'nun başka kostümü de varmış arkadaşlar. Rico alalım ama şu kostümü değişelim. He, anası buymuş. İki tane kostümü varmış zaten. Rico alalım. Bu arada kutu mu geldi bana? Bir bildirim geldi. Ona da bakacağım az sonra. Şöyle bir kutuları bir yok edelim abi. Bir kendimize gelelim. Şöyle Rico'la beraber. Rico Reis, Cowboy Rico'la. Kutuları bir patlatalım. Evet. Şöyle kutuları patlatalım. Biraz kasalım.
Güzel. Bilmiyorum da oyunda Rico'nun çok fazla canı yok ama Rico'la niyeyse iyi oynuyorum. Biraz ağır bir savaşçı ama iyi işler çıkarıyor yani. Colt'tan iyidir bence. Siz de yorumunuzu atarsınız arkadaşlar. Colt mu Rico mu sizce? Sizce hangisi? Bence Rico. Bu arada robot takıldı Poco'nun peşine. Poco'yu indirse çok güzel olur orada. Ben de şunu bir patlatayım. Poco kaçmaya devam ediyor. Robota gücü yetmiyor. Çayırlarda. Oo, Poco fight'a girdi. Robot da tıklattı onu. Çok iyi. Ha, Shell de saldı. Shell bana geliyor bak. Ya bu Shell'in bana garezi var. Yukarıda biri daha mı var? Dur bir dakika, onlara ben bir yaklaşayım şöyle. He, yok kimse herhalde. Shell bizi bekliyor orada. Yukarı çıkayım patlatayım hesabı yapıyor ama yemezler. Tamam, takılsın orada. Şu robot Poco'la beraber uğraşmaya devam ediyor. Bu Poco manyak ya. Harbiden çılgın bu çocuk. Bırakmış gitmiş. Leon da bak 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 arkadan saldıracak ona. Öldü mü lan Poco? Ha, o yaşıyormuş. Leon'la fight'a girdi. Leon kaçma lan, git savaş. Canını azalsınlar, ben de çıkacağım arkadaşlar. Pusarak oynayacağım. Ha, Poco'yu Leon bitirdi. Shelly'yi de bitirsin. Shelly de bitir. Ya yanlış adamı attık. Baba baba baba. Ama Shell kardeş, senin yaptığın hile. Senin yaptığın adil değil. Ya ultini ama ya. Ultini ama ya. Var ya şurada. Abi bedava öldüm resmen ya. Böyle bir şey yok ya. Adam var ya. Oyunun sonuna kadar pustu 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 pustu. Otlardan çıkmadı. Yılan oldu. En sonunda geldi bize ulti attı. Böyle bir şey yok ya. Bu arada kupamızı kastık. Buraya pasımızı da kastık. Şu savaş kutusunu bir açalım bakalım ne çıkacak. Altın piper. Güç puanı geldi. Şöyle. Bu arada Brawl Pass'ın da bedava olanı var. Paralı olanı var. Hani ücretsiz bir şekilde de bayağı bir kutu alabiliyorsunuz. Onu deniyoruz şu anda. Paralı oldu mu ne oluyor? Mega kutu da geliyor. Büyük kutu da geliyor. Ama parasız oldu mu büyük kutu ve savaş kutusu veriyor arkadaşlar. Şöyle ileri doğru gidiyor. Bu arada Gale şeyi var. Brawl Pass'ta Gale var. Gale de efsane bir karakter.
Onu da isterseniz şu farklı şeyde bir deneyebiliriz. Hani dedim ya Null da vardı. Farklı bir Brawl Stars, fake Brawl Stars. Onda da deneyebilirim isterseniz. Bu arada kulübüm bu arkadaşlar. 98 tane üyemiz var. Arif Bro Team kulübümün ismi. Kulübüme katılıp böyle uzun zaman oynamak isteyen arkadaşlar varsa öyle kişiler öncelikle katılsın isterim. Çünkü kimisi giriyor kulüpten çıkıyor. Burada yabancılar da var. Kulübe yabancılar kim girdi oğlum? Türk de hep kulüp. Yabancı adamlar da girmiş. Neyse. Kulübüm buraya arkadaşlar, katılabilirsiniz. 98 tane üyesi var. 1 milyon kupası var. 2 kişilik boş yeri var şu anda. 2 takipçim girebilir. 10K